Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Viyana Kongresi'ni anlatacağım. Konuya girmeden önce konuyu daha iyi anlayabilmeniz için 6 tane konuyu sizlere sayacağım. Bunlardan bir tanesi Fransız İhtilali. Bildiğiniz üzere Fransız İhtilali 1789 yılında gerçekleşmiş ve Fransız İhtilali'nin getirdiği özgürlük, milliyetçilik ve eşitlik kavramları Avrupa'nın düzenini bozmaktaydı. Fransız İhtilali'nin ardından Napolyon Savaşları Avrupa'nın güç dengesini alt üst etmişti. Bozulan güç dengesini yeniden toparlayabilmek için Avrupa'nın en güçlü devletleri bir araya gelerek Paris Antlaşması'nı imzalayarak Viyana Kongresi'nin toplanmaya karar verilmişti. Viyana Kongresi'nin sebeplerine bakacak olursak arkadaşlar, bildiğiniz üzere Fransız İhtilali ve Napolyon Savaşları Avrupa'nın siyasi güç dengesini alt üst etmişti. Napolyon ordusunun sürekli koalisyon orduları tarafından yenilgiye uğratılması ve Fransız İhtilali sonrası Avrupa'nın en güçlü devletleri olan Birleşik Krallık, Avusturya, Prusya yani günün o zamanın Almanya'sı, Rusya gibi devletler Avrupa'nın siyasi güç dengesini yeniden oluşturmak için aralarında bir ittifak oluşturmuşlardır. Bu oluşturulan ittifak içerisine İsveç ve Portekiz katılması ile 30 Mayıs 1814 yılında Paris'te imzalanan Paris Antlaşması'nda alınan kararlar üzerine savaşa katılmış tüm devletlerin Viyana'da yapılacak olan kongreye tam yetkili temsilciler gönderilmesi karar verilmişti. Bildiğiniz üzere Osmanlı İmparatorluğu Viyana Kongresi'ne katılmamıştı. Sebebi ise Osmanlı'nın Balkan sorununun gündeme gelebileceğinden dolayı ödün vermek zorunda kalacağından korkmaktaydı. Ve ikinci madde olarak Avusturya'nın toprak bütünlüğünü garanti etme önerisine iyi karşılamamaktaydı. Onun için Osmanlı Viyana Kongresi'ne katılmamıştı. Fakat katılmamasına rağmen etkisi büyüktü. Şimdi ise Viyana Kongresi'nde alınan kararlara bakalım arkadaşlar.
Özür diliyorum. Biraz düzeltmem gerekiyordu. Alınan kararlara bakacak olursak ilk maddede İngiltere Akdeniz'de Malta Adası'nı ve 7 adayı, Güney Afrika'da ise Hollanda'ya ait olan Seylan Adası'nı, Güney Amerika'da ise Guyana Adası'nı ve Heligoland Adası'nı alarak devletinin deniz aşırı yollardaki stratejik noktalarını kuvvetlendirmiş olacaktır. Bildiğiniz üzere İngiltere, yani Birleşik Krallık bir ada ülkesi olduğu için kendi gücüne güç katmak adına sömürge ülkeleri yaratmaya çalışıyordu. İkinci madde olarak Rusya'ya bakalım. Rusya, Tilsit Anlaşması ile eline geçirdiği Finlandiya'yı muhafaza etmiştir. Ve bir de Rusya Tilsit'te kurulmuş olan Varşova Büyük Dükalığı ortadan kaldırarak toprakların büyük kısmını kendi toprağına katmıştır. Üçüncü madde olarak Avusturya'ya bakalım. Avusturya alınan kararlar üzerine Doğu Galiçya'yı tekrar kazanmıştır ve güneyinde bulunan Lombardiya ve Venedik'i ele geçirmiştir. Prusya, yani o günün Almanya'sı, kaybettiği Pozan bölgesini tekrar kazanmış ve Saksonya'nın bir kısmı ile Ren'in batı kıyılarından bir kısmını sınırlar içerisine almıştır. Son olarak İtalya'nın bakacak olursak, İtalya'da Sardunya Krallığı'na Nice Savoy ve Sinova Cumhuriyeti'nin topraklarını kendine katarak Fransa'nın güneyinde kuvvetli bir devlet meydana getirmiştir. Kongrenin en önemli özelliklerinden biri ise kongrenin egemen ülkeleri gelecekteki dünya gücünü tasarlarken samimiyetten uzaktılar ve sorunları gerçekçi bir yaklaşımla ele almamışlardır. İkinci madde olarak Viyana'da ortak masanın etrafında toplanmaya zorlayan tek faktör Napolyon'un varlığıydı. Viyana Kongresi'nin sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, Pardon. Sonuçlarda İsveç ve Norveç Krallıklarının birleşmesiyle Birleşik İsveç ve Norveç Krallığı oluşturulmuştur. İkinci madde olarak Varşova Büyük Dükalığı ile Finlandiya Rusya'ya verilmiş oldu. Üçüncü maddede Batı Lehistan toprakları Prusya'ya yani Almanya'ya verildi. Fransa, Napolyon savaşlarından önceki sınırlarına geri çekildi. İtalya ise İtalya'nın geri kalan toprakları üzerinde yeni küçük devletler oluşturuldu. Belçika ve Flemenk devletlerinin birleşmesini sağlayarak Peyba adında yeni bir krallık oluşturulmuştur. Yani anlayacağımız şu ki, Viyana Kongresi'nin sonuçlarına bakacak olursak, Avrupa'da bozulan güç dengesini yeniden kurmaya çalışan devletler, kendi çıkarlar altında hukuk tanımadan ülke sınırlarını çizdiler ve bu kararları baskılar altında diğer devletlere kabul ettirmişlerdir. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve videom hakkında yorum atmak isteyen olursa alt kısma yorumlar bölümünde yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi günler.